Savunmanın temsilcileri olarak mesleğimizin onurunu, hukuk devletinin vazgeçilmez ilkelerini ve adil yargılanma hakkının yaşamsal önemini toplumun ortak vicdanına katkı sunmak amacıyla bir kez daha kamuoyuna hatırlatma sorumluluğundayız.
Adalet, hukukun üstünlüğü ve bağımsız yargı ilkeleri bir toplumun huzur ve güven içinde yaşamasının temelidir. Yargı, bu yüce değerleri koruma ve yaşatma görevini üstlenmiş bir kurum olarak bireyin haklarını güvence altına alırken aynı zamanda toplumsal barışı sağlama sorumluluğu taşır. Yeni adli yılda bu sorumluluğun bilinciyle tarafsızlık, bağımsızlık ve adil yargılama ilkelerinden taviz vermeden çalışacağımıza olan inancım tamdır. Yeni adli yılın yargı camiamıza, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Adaletin daha hızlı, daha erişilebilir ve daha güvenilebilir bir şekilde tecelli ettiği bir yıl olmasını temenni ediyorum.